Melek Naz Can'ı bugün parka götürüyor. Çünkü evde Can'ın çok canı sıkılmış. Biz de şimdi birlikte parka gidiyoruz. Gel bakalım. Hadi gidelim.
O, o, ne?
Buradan yukarı çıkacağız. Yukarı doğru. Melek Naz, yukarı doğru çıkacağız anneciğim. Hadi gel. Gel hadi.
Geliyorum. Oh.
Aa, Can takıldı. Hemen Can'ı düzeltelim.
<laughs> Yani
Hadi gel bakalım.
sen, sen, sen bir şey gel. Sen bir şey gelemedi.
Evet, Can gelemedi.
Sen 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 de gene düş.
Hadi devam.
Gene çekti gidiyor.
Evet anneciğim, yollar çok kötüymüş. Hadi gidiyoruz. Melek Naz Can'ı parka mı getirdin anneciğim? Tamam, hadi gelin bakalım. Can nelere binecek?
Hı hı.
Salıncağa binecek mi mesela?
Bunu çıkartamayacağım.
Tamam, hadi gel o zaman. Önce gidelim.
Peki bu da
Evet, hadi gidelim.
ay, ay, ay.
Ay ay, birazcık zor oluyor galiba. Hı?
Başka olmuyor ya.
Öyle mi?
Ay ben donmuşum.
<laughs> Can biraz yaramaz mı?
Tamam.
Evet, Can birazcık yaramaz gerçekten.
Burada çiçekler var.
Salıncaklar var. Hadi gel Can'ı o zaman salıncaklara bindirelim.
Ay, bunu nereden çekti ama?
E böyle indireceksin. Hadi gel indir. Hı, aferin sana. Gel bakalım.
Senin
Kendin indir. İn şimdi. Tamam.
senin gelmeyi.
Evet, şimdi de Can'ını al. Hı. Naz, Can'ı çok hızlı sallıyorsun galiba.
Hayır.
Evet, çok hızlı oldu gerçekten.
Ben siyasi.
Evet, düşecek şimdi ama.
Bak, ben sana istiyorum.
Düşmez mi?
Düşmez.
Tamam.
Bak düşmüyor zaten.
Kaydıraktan da kayacak mı?
Kayacak.
Hadi al Can'ı kaydıraktan kaydıralım.
Tamam. Peki buradan mı tırnaklar?
Önce oradan alman gerek. Hadi gel bakalım, hemen kaydıraktan kaysın Can. Koş. <laughs>
Kayacaklar kayacak. Kayacaklar kayacak.
Hadi bir, iki, üç. <gasps> Kaydı. Sen?
Ben de kalmayacağım.
Sen kaymayacaksın. Can'ı vereyim mi sana tekrar?
Tekrar bana ver.
Tamam. Hadi gel bakalım. Al bakalım.
Tırnaklar. Bu da tırnaklar.
Salıncaklar var.
Tırnaklar kayacağım.
Tamam.
Tırnaklar da tırnaklarda Yapacağım. Can
Can burada oturdu.
Şimdi sayacağım.
Hadi bakalım salla.
Ben burada saymayayım. Tutacağım. Tutacağım.
Sıkı tutun Can, düşme. Çok sıkı tutunman lazım. Çok hızlı sallıyor çünkü.
Şimdi buradan.
Tamam, hadi gel bir de tahterevalliye bindirelim. Gel bakalım.
Bunu iniyorum.
İndirelim mi?
İniyorum. Sen yardım edecek misin bana?
Tamam, dikkat et kendine.
Hayır. Yani kaldırmayacaksın.
E, Can'ı bindirmedin.
Sen ne ne ne
Tamam, hadi gel bindir. Tamam.
Anneciğim canı
Çok sıkı tutman lazım Can'ı.
Anneciğim canı oturtur musun?
Efendim. Oturturum anneciğim.
Ben de sen sen de.
Tamam, siz şimdi o zaman Naz buraya bindi.
Şimdi
Can da buraya oturacak. Birlikte tahterevalliye binecekler.
anneciğim yukarıda neyi? Yukarıda aşağıya.
Bay bay.
Anneciğim neyi? Yukarı aşağı.
Yukarı aşağı yapacağız. Görüşürüz.